Merhaba, ben Yağmur. Emre'nin kanalına yeni katıldım. Ee, sizlerle birlikte bugün ilginç e, bilgileri göstereceğim. Ee, birinci ilginç bilgimiz, bal güneş görmediği sürece asla bozulmuyormuş. Ee, ben bunu daha yeni öğreniyorum. E, e, bazı videolarda sizle birlikte olacağım. İki, e, kaju alarak bildiğimiz çerez aslında kaju meyvesinin sapıdır. Ben bunu bilmiyordum. Bunu da yeni biliyorum. Aslında ben kajuyu sap olarak değil de normal çerez olarak biliyordum. üç. Ananas aslında tarlada büyür. dört. Su aygırının sütü pembe renklidir. beş. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki plajlardaki kum tanesi sayısından fazladır. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Ee, sizlere çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bizlerle dileklerinizi paylaşın. Bazı videolarda da sizle birlikte olacağım. Görüşürüz.